Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kar beresi yapacağız. Bu işaretten ilmeklerimizi keserek sadece gözlerimizin olduğu yeri açık bırakacağız. Burası burun üstümüze kadar, gözümüzün alt hizasına kadar gelecek. İpim orta kalınlıkta bir ip, midi boy dediğimiz. İpin üzerinde siyah noktalar var, benekler. Böyle kırçıllı bir ip kullanabilirsiniz. Şişlerim dört numara ve altmış santimlik misinalı şiş kullanıyorum. Örneğimizde iki ters iki düz lastik modeli. Kolay bir örnek. Bunu herkesin bildiğini düşünüyorum. Şimdi örerken yine göstereceğim iki ters iki düz nasıl yapılıyor. Buraya kadar yüz tane ilmek atıyoruz şişimize. yüz bir, bir tane de ilmekleri birleştirmek için artı bir ilmek daha atıyorum. yüz bir ilmek oluyor. Son bu iki şişin karşılıklı geldiği başladığımız noktaya geldiğimizde burada bu ilmeği bunun üzerinden atlatıp yüz tane ilmeğe denk getiriyorum. Bu şekilde yapıyorum birleştirmesini. O zaman bu ek yeri çok fazla belli olmuyor. Şurasını o şekilde yapıyorum. yüz tane ilmeğim berem için, bir tane de birbirinin üzerinden atlatmak için. Bunu atlattığımda tekrar yüz ilmeğe kavuşmuş oluyorum. Bu şekilde. Bakın burası da yumuşak, başımızın geçeceği kısım. Bunu on dokuz santim oluncaya kadar bu şekilde iki ters iki düz örüyorum. Şimdi ilmeklerimi buraya kadar getirdikten sonra şu göz hizamız olacak. Buradaki ilmeklerimizi keseceğiz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ilmek. Buradan ilmeklerimizi şimdi kapatacağız. Göz için olan pencere bölümünü yapacağız burada. Bu yapacağımız otuz tane ilmeğe işaret koyalım. Bir bu tarafından, bir bu tarafından. İşaretimizi yerine belirledikten sonra şimdi burada kesmeye başlayacağız. otuz tane ilmeğimizi buradan, burası örgümüzün ön yüzü olduğu için daha düzgün görünsün diye ön taraftayız ama ilmeklerimizi gördüğümüz gibi keseceğiz. Yani şuradaki şu yumuşaklık olsun diye.
İlmeklerimiz ters olan ilmeklerimizi ön taraftan kesiyorum. İpimi arkaya atıyorum. Burada iki tane düz ilmeğim var. Bu kesmiş olduğum ilmeği buraya geçiriyorum. Bunun ikisini düz olarak arka taraftan kesiyorum. bir, iki. Şimdi ilmeklerim ters, ipimi öne alıyorum. Bu iki taneyi ters olarak kesiyorum. İlmeklerim düz, ipi arkaya atıyorum. İlmeklerimi düz olarak kesiyorum. İpi öne alıyorum. İlmeklerim ters, ön taraftan kesiyorum. Buradaki otuz tane ilmeğimizi bu şekilde keseceğiz ki bakın burada gayet düzgün bir şekilde ilmeklerimizin kesme işlemi gerçekleşecek. Buraya kadar bu otuz tane ilmeğimizi aynı gösterdiğim gibi kesiyoruz. İlmeklerimin hepsini kapattım. Bakın düzgün bir şekilde ilmeklerimizi kestik. Şimdi buradan devam ediyoruz. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi ana örneğimiz iki ters iki düz. Kesme işlemini yaptığımız yere kadar ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. iki ters iki düz. Şu kestiğimiz yere kadar bütün ilmeklerimizi örelim. Burada ilmeklerimi kestiğim yere kadar iki ters iki düz olarak ördüm. Burada hemen ilmeklerimizi atıp üst sıraya başlamayacağız. Şimdi bir sıra buraya kadar gidip tekrar geriye dönüp buraya kadar geleceğiz. Yani bu kestiğimiz yerden itibaren üzerine iki sıra ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Tekrar başlıyoruz. iki ters iki düz. Diğer uca kadar gidip tekrar geriye geleceğiz. Buraya kadar gidip buradan geri dönüp şuraya tekrar geliyoruz. İki sıra örüyoruz. İki sırayı buraya tamamladım. Fakat buradaki boşluk göz hizamıza yeterli olmayacağı için bunun üzerine iki sıra daha gidip gelerek burasını dört sıra olarak tamamlayacağız. Tekrar İlmeklerimizi bir sıra daha bu şekilde buraya kadar gelip tekrar buradan geriye döneceğiz. Örmeye devam ediyoruz. İki sıra daha iki ters iki düz olarak örgümüzü başa kadar gideceğiz. Tekrar buradan geriye geleceğiz. Evet, burasını dört sıraya tamamladım. Şöyle bir yükseklik verdirdik. Şimdi bu açılıyor arkadaşlar. Böyle lastik olup şöyle toplandığına bakmayın. Açıldığı zaman bu başımıza geçirdiğimizde yüzümüzü komple sarıyor. E, yapışık oluyor yani yüzümüze. Eğer ki biraz daha bol, biraz daha ferah olsun istiyorsanız bunu yüz ilmek değil de yüz yirmi ilmek olarak da başlayabilirsiniz. Bu göz çevresini de mezuranızla gözünüzün yan tarafından tutup, yani şu kaş ucu başlangıcı oraya kadar önce bir yüzünüzü bir gözün kenarından diğer gözün kenarına kadar ölçün. Daha sonra bu örmüş olduğunuz örgüye getirip bu şekilde gerdirerek bunu ölçün. Kaç santime denk geliyor ise şuradan şuraya kadar on beş santim. Eğer bu çevre daha genişse bunu ilerletebilir. Buradan iki ya da dört ilmek daha buradan kesebilirsiniz. Buraya kadar geldik. otuz tane ilmek kesmiştik. Şimdi bu otuz ilmeğimizi tekrar şişimize geriye atacağız. Normalde böyle atıyoruz. Böyle atıldığında şu aralar daha seyrek oluyor. Bunu ben iki tur döndürüyorum. Şöyle bakın, bu arka taraftaki ilmeği aldığım zaman bu sanki böyle bir sıra örülmüş gibi oluyor. Hemen böyle değil, böyle yaptığınızda şuradan geçirin. Arka taraftaki ipi alın. iki, bakın buradan değil, şöyle alttaki ipi. üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde bakın bir sıra örülmüş gibi oluyor. Bunu otuz taneye tamamlayacağız. otuz ilmek oluncaya kadar ilmeklerimizi atalım. İlmeklerimizin hepsini attık. otuz tane ilmeğe tamamladık. Buradan örgümüze devam ediyoruz. Tekrar dönerek artık öreceğiz. Burası bizim göz penceremiz olacak. Örgümüzü birleştiriyoruz. İki tane düz ile Buradan gördüğümüz gibi ilmeklerimizi öreceğiz. Şu başlangıç yerine kadar buradaki ilmeklerimizi örüp şuraya gelelim. Çevreyi tamamlayıp buraya geldik ve kesmiş olduğumuz ilmeklerin olduğu yere geldik. Şimdi ilmeklerimizi burada e, desen takibi yapacağız. Burada kestiğimizde iki tane ters ilmekle kesmiştik. Burada da iki düz ilmek vardı yanında giden. Şimdi iki tane ters ile başlayacağız. Örneğimizi tamamlıyoruz yine. İki tane ters, aynı şu alttaki hizayı takip edeceğiz. İki tane ters, iki tane düz. Şöyle daha rahat alalım. İki ters, iki düz olarak bu otuz tane ilmeğimizi yeniden yerine getireceğiz. İlk sıra olduğu için biraz sıkıntılı olabilir. Sabır göstererek aynı şekilde şuradaki örneğimizi takip ediyoruz. İki ters, iki düz, iki ters, iki düz olarak buraya kadar tamamlayalım. Buraya kadar ilmeklerimi alttaki örnekle aynı hizada ördüm. Buradan kaldığım yerden kenar iki tane düz ilmek, yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye başlıyorum. Burada da zeminimizi hazırladık. Şimdi tekrar böyle dolanıp yine buraya kadar gelelim. Sırayı tamamlayıp yeni ilmeklerimizin olduğu yere geldik. Burada yine takip ediyoruz. İkinci sırada karıştırmayalım diye. Buradaki iki tane ilmeğimiz ters idi. Buradaki düzden sonra iki ilmeğimizi ters yapıyoruz. Ve devam ediyoruz örgümüze. İki düz, iki ters. İki düz, iki ters. Örneğimizin üzerine ilmeklerimizi kurmuştuk. Bunun üzerine alttakileri takip ederek yine aynı şekilde şuradaki örneğe aynısını üstte devam ediyoruz. Şimdi şuraya kadar bir öreyim.
Bakın, burası göz hizamız. Şimdi bunu üzerine ördükçe aynı burası gibi yine ilmeklerimiz burada toplanarak böyle yan yana duracaktır. Dediğim gibi bu açıldığı zaman da şöyle olacak. Bunun üzerine alın kısmını yapıyoruz. Aynı ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Alnınızı ölçün arkadaşlar. Kaş hizasından saçlarınızın başlangıç yerine kadar alnınız kaç santim geliyorsa şuradan şöyle tutacağız. Bunun üzerine beş santim, beş altı santim de yapabilirsiniz. Alın genişliğinizi ölçerek. Şimdi burası beş santim oluncaya kadar ilmeklerimizi gördüğümüz gibi aynı burası gibi dönerek beş santim oluncaya kadar örüyoruz. Bu gözümüzün üst tarafından olan alın kısmımızı bu şekilde ördük. Bunun beş santime alın kısmımıza denk gelecek. Şöyle. Şurası bu kadar alın kısmımıza denk geliyor. Bunu biraz daha örüyoruz ve sekiz santime tamamlıyoruz. Şu bölge sekiz santim olacak. Şimdi buraya kadar ilmeklerimizi hep aynı olarak ördük. yüz tane ilmekle başladık. Burada ilmeklerimizi kestik. Yeniden aynı şekilde ilmek sayımızı yerine tamamladık ve üzerine ilmek sayımız aynı olarak örmeye devam ettik. Şimdi buradan sonra ilmeklerimizi eksiltmeye başlayacağız ki bu tepe kısmını ilmeklerimizi toplatacağız. Bu aralarda ikişer tane ters ilmeğimiz var. Şimdi bu ters ilmeklerimizi ikisini birlikte alıp tek ilmeğe düşüreceğiz. Buradan göz hizamızın kenarından kesme işlemine başlıyoruz. İki tane ters ilmeği birlikte alarak kestim. İki tane düzümü örüyorum. Sadece ters ilmekleri kesiyorum. İkisini birlikte alıyorum ve kesiyorum. Düz ilmeklerimi örüyorum. İki tane ters ilmeğimi ikisini birlikte alarak kesiyorum. Buradaki ilk kestiğimiz yere kadar, şuraya kadar bütün bu aradaki ters ilmekleri tek ilmeğe düşürerek şu noktaya gelelim.
Bütün ikili ilmeklerimizi tek sayıya düşürdük. Buradaki ters ilmeklerimizi. Şimdi bunun üzerine beş sıra bu şekilde öreceğiz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Buradaki tek olan ters ilmeklerimizi örüyoruz. İki tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Tekli ters ilmeğimizi. Şimdi bu başladığımız sıra ile beş sıra bunun üzerine ilmeklerimizi bu şekilde öreceğiz. Evet, beş sıramızı da üzerine tamamladık. Görüntümüz şimdilik bu şekilde. Bunun sonucunda buradaki yapmış olduğumuz iki tane düz ilmeği de aynı şekilde keseceğiz. İkisini birlikte. Şimdi ilmeklerimizi azaltmaya başlayınca bu şişimiz de yeterli olmayacaktır. Onun için böyle çorap şişlerim var. Bunlara geçirip yapacağım. İlmekler daraldıkça tepe kısmını. Şimdi iki ilmeği, düz ilmeği birlikte alarak teke düşürüyoruz. Yanındaki bir tane olan ters ilmeğimizi tek olarak örüyoruz. İki tane olan düz ilmeğimizi birlikte alıyoruz. İkisini birlikte kesiyoruz ve yanındaki tersi örüyoruz. İlmeklerimiz artık bir ters bir düz, bir ters bir düz haline gelecek. İki tane düz ilmeğimizi birlikte kesiyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Evet. Düz ilmeklerimizi de birer tane keserek tek ilmeğe düşürüyoruz. Sıramızı tamamlayıp başlangıç yerine gelelim. İlmeklerimi keserek sıramı tamamladım. Artık çorap şişlerine geçiyorum. Çünkü buradaki ilmeklerimiz iyice azaldığı için artık bu şişle örmesi biraz daha zor olduğu için e, bu şişlerime geçiyorum. Şimdi burada beş sıra örmüştük birincide, aradaki ilmekleri eksilttiğimizde. Şimdi burada da aynı şekilde artık ilmeklerimiz bir ters bir düze döndü. Burasını da beş sıra yapacağız. Şimdi bunu ben dört tane şişe ilmeklerimi paylaştıracağım. Bir ters bir düz. Bir ters bir düz. Normal düz lastiğe geçti artık örneğimiz. Şimdi bunun gibi bunun üzerine bir ters bir düz olarak beş sıra bu şekilde örelim.
Evet, buradan da beş sıramızı bu şekilde yani tamamladık. Artık iyice ilmeklerimiz şöyle bakın azaldı. Bu tam tepe noktamız olacak. Şimdi burada çok fazla uzatmıyorum burasını ki başımıza giydiğimiz zaman bu gözlerimizi kapatmasın diye. Bu kadar mesafe yeterli. Buradan ilmeklerimizi tekrar iki iki keserek yarıya düşürüyoruz ilmeklerimizi. Buradan başlıyorum. Şimdi bu şişimle yapıyorum. Düz olarak yapalım ki görüntümüz böyle daha düz olsun. Buradaki düz ilmekle şuradaki ters ilmeği bu tarafa doğru kesiyorum. Ters ilmeğim burada, düz ilmeğim burada. Buradan bu tarafa doğru ikisini birlikte kesiyorum. Bakın bu şekilde daha düzgün oluyor. Tekrar düz ilmekle ters ilmeği. Bütün ilmeklerimi bu şekilde yaparak tek sıraya düşürüyorum. Hepsini bu şekilde yapıp tekrar şu başlama noktasına gelelim. Evet, bütün ilmeklerimi kestikten sonra bu şekilde artık bütün ilmeklerimiz düz olarak gözükecek. Şimdi bunu bir sıra kesmeden şuraya kadar ilmeklerimizin hepsini düz olarak örelim. Tersleri de arada yok ettiğimiz için ilmeklerimiz artık tamamen düz ilmeğe dönüştü. Evet. Şurayı tamamlayıp bu noktaya gelelim. Evet, bir sıra bütün ilmeklerimizi düz ördükten sonra görüntümüz böyle. Şuradaki mesafe iyice daraldı. Şimdi tekrar bütün ilmeklerimizi çift çift bir daha kesiyoruz. Yine artık ilmeklerimiz düz olduğu için hepsi şöyle iki ilmeği birlikte, iki ilmeği birlikte, iki ilmeği birlikte. Bütün ilmeklerimizi böyle iki iki kesiyoruz. Şurada tek kalanı diğer şişimize geçirelim.
Evet, buradan yine iki tanesini alarak kesiyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi iki iki keselim. Evet, tekrar ilmeklerimi ikili kestikten sonra şişimde kalan ilmekler bunlar arkadaşlar. dört, yedi, on tane ilmeğim kaldı. Bunu bir sıra düz olarak öreceğim. Daha sonra ipimizi iğneye geçireceğiz. Şimdi bu ilmeklerimi şöyle bir sıra düz olarak öreceğim. Dikişsiz bir bere yaptık. Ve bu şekilde yaptığımızda başımıza tam olarak oturacaktır bu bere. Tam böyle yuvarlak oluyor çünkü burası. Şu ilmekleri de buraya kadar öreyim. Bir sırada bu şekilde ördükten sonra artık ipimizi kesip çıkarıyoruz. Burada iğneye geçiriyorum. Çünkü bu tepe noktasını artık iğneyle yapacağım. Şöyle. İğnemizin tersiyle yapalım bunu. Elimize batmasın. Buradaki ilmeklerimi iğnedeki ipe geçiriyorum. Bakın burası böyle tam yuvarlak oluyor. İpimizi şöyle bir sıktıralım. Aynı yerden tekrar iğneyle bir kez daha dolaşalım etrafını. Yine burada ilmeklerin içinden bir kez daha geçelim ki burada açıklık kalmasın. İpimizi de bu şekilde iyice sıkalım. Bakın burası tamamen kapandı. Buradan iğnemizi alta geçirelim. Şöyle çekip buradan kapatacağız. Bakın bu tam tepe noktamız bu şekilde. Başımıza giydiğimizde de bu böyle normal yuvarlak duracak. Burada herhangi bir deforme yok.
Buradan alt taraftan da şöyle ipimize bir düğüm atalım ve böyle buralardan dolaştırarak şöyle aşağıya doğru böyle kaydıralım ve buradan keserek ipimizi artık çıkarabiliriz. Beremizi tamamen bitirdik. Bakın, burası tepe kısmımız oldu. Burası göz kısmımız. Şöyle yan yapayım, daha net gözükecek. Evet, beremizin bitmiş hali bu. Bunu başımıza giydiğimizde bu esniyor arkadaşlar. Bakın böyle açılıyor ve yüzümüzü, boynumuzu tamamen sarıyor. Tam bir kış beresi bu. Soğuk kış günlerinde ağzımızı, burnumuzu, başımızı, boynumuzu tek bir bere ile tamamen kapatıyoruz. Bakın şöyle bir kalıba geçirdim. Şurası boynumuz olacak. Tabii bu çok büyük. Şöyle yapayım. Burası da göz kısmımız olacak. Ve burası da tepe kısmımız arkadaşlar şapkamızın. Bakın gayet düzgün bir biçimde dikişsiz bir kar beremiz oldu. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.